Adam güzel bakmış arkadaşlar. Vallahi hayvanlar çok güzel. Gördüğünüz gibi. İçinde böyle ince de var tabii ki. Kuyruklar da kibar. Hayvanlar lokum gibi. Yani küçüklü büyüklü karışık. Hay. Hay. Arkadaşlar merhaba, yeni bir video daha karşınızdayım. Toklumuz geldi. Şimdi onu mal pazarına indireceğiz inşallah. Bakalım. Mal pazarına yanaştı. Yağmur da iyi yağdı ama yağmur sonradan durdu. Şimdi üstü de açık. Mal inşallah ıslanmamıştır. He dayım benim, kolay gelsin. Gel. Hadi Aysür hadi. Yoksa video yarım çekecek. Ben tutayım hadi. Hah. Aman. Ah. Ah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on bir, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beş.
Sayamadık. Evet arkadaşlar, Sivas Kangalı toklularımız geldi, duble. Hey! Hey! Dur dur, yavaş yavaş. Lan durun bir durun lan. Tövbe yarabbim ya. Tokluya bas lan. Oğlum niye üst üste yığıyorsunuz malı?
Arkada gelenler hızlı geliyor.
Ya hızlı geliyor da malı hış ettik ha. Malı sayamadık.
Fotoğraf.
Neyse sürek. Sürme, geri nasıl çıkarız lan, çıkmaz. Hadi önünü çevir, önünü çevir. Potaya girmesin lan. Arkadaşlar toklarımızı aldık. Yine yürüyerek götürüyoruz. <coughs> Toklar ağır toklar arkadaşlar. Çifti yüz elli beş kilo. Ay. Canlı kilo peşin iki yüz lira arkadaşlar. Toptan ama bu fiyat. İsteyene et kilo kesilir. Ayakta isteyene ayakta verilir. Nasıl istiyorsanız öyle. İşte hayvanlar kaç aydan beri ahırda kapalı duruyor. Kaçıp duruyorlar. Kış, ay. Kış, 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 kış. Bir dakika lan. Aman ha tövbe ya. Milletin acelesi var arkadaş. Kış, kış. Hey. Hey. Kış, kış, kış.
Ay Allah. Hey. Dümdüz giden malın önünü çeviriyor adam. İki saniye sabredemiyor arkadaşlar ya. Ya bizim milletimiz var sabırsız millet şu dünyada yok bence ya. Of. Adam güzel bakmış arkadaşlar. Vallahi hayvanlar çok güzel. Gördüğünüz gibi. İçinde böyle ince de var tabii ki. Kuyruklar da kibar. Hayvanlar lokum gibi. Yani küçüklü büyüklü karışık. Hey! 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 Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların da kuyrukları çok kibar. Hayvanlar kibar mal. Adam güzel bakmış ama ne olursa olsun. Vallahi bakan bakıyor ya. Aleykümselam hısım. Kibar hayvan hepsi. Kuyruklarına bakın ya. Kış, kış, kış. Hey. Kış, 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 kış. Hey. Kış, kış, kış. Of. Vallahi bu hayvanlar iyi bize hızlı yürüme yaptırdı yani. Spor yaptırdılar. Kış, kış. Hey. Hey. Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Ali, Ali bu mallar normal mal gibi değil ha. Çay. Say bakayım Ali. Çok sıkıştırma, çok sıkıştırma ha. İki iki girsin.
Kümesi kayak lan. Dur. Hadi bakayım sayıyor. Arkadaşlar hayvanlar e, bu arada seksen kiloymuş. Firesizmiş yani bu hayvanlar.
doksan dokuz tane mi?
doksan dokuz tane mi?
doksan dokuz.
Nasıl doksan dokuzdan yüz bir tane olacak mı?
Allah Allah.
He.
Belki şu abi iterken orada şey yaptı. Onu karıştırdı.
Bu mal açmış ha. <coughs> İyi.
Bunlar deli ya.
Kuyruklar da kibar lan. Bunlar kesilir yani. Baksana. Bir tane abimiz istiyordu bundan biraz.
Ya bunlar hiçbiri kurban ayrılmaz.
He?
Hiçbiri kurban olmaz bunlar.
Abi bunlar kesilecek hep ya.
Yani diyor ya.
Kurbana kalırsa şu tarzları kalır. Şunlar kalır, ufakları.
O da olmaz abi. Kurbana kadar üç ay. İki ay.
<coughs> Ya onlar büyür. Bazıları küçük. Büyüklerin hepsi kesime gider ya. Arkadaşlar bunların büyüklerin hepsini keseceğiz. Ufaklardan kalırsa bir otuz kadar kalır. Kalmazsa hepsi kesilir. Ama bambeyazdan beri kendimizi ayırdık. Sattık yani, mecbur sattık. <coughs> Ali kapıyı kapat, orayı kilitle. Hayvan bir rahatlasın, içeri bir keşfetsin. Şuralarını falan bir temizleyek. Ee, yani arkadaşlar bakın. Piyasa uygun. Kurbanlığınızı böyle hazır alın. Kafanız rahat olsun ya. Vallahi böyle hazır alın. Kurbanı da alın. Alıp besleme. Adam bunun zayıfına pazarda on dokuz milyar para istiyor ya. on dokuz milyar. Bacaklı mal zayıf mal ya. Yaylı mal on dokuz milyar. Yani şu mal geliyor on altı bin küsüre. Yani on altı buçuğa gelsin ya. Hazır mal. İnnesi, ilacı her şey yapılmış. Yani bunu kurbana kırk gün elli gün kala alın bu tarz malı. Kafanız rahat olsun. Ahmet'le Mehmet'le hiç kimseyle uğraşmayın. Şuna bakın, lokum gibi hayvan. Kuyruk kibar, görüntü var.
Yani kangal bir de bu ara kangal olsun, van beyazı olsun, kuyruklu hayvanlar uygun. E zaten kuyruğu müşteri aslında bedavaya geliyor yani. Şimdi adam kuyruğa para verip almıyor yani. Şimdi bunun bir merinosunu alsan iki yüz yetmişlerde yani merinosun canlı kilosu. E zaten kuyruğu bedava yani. Kuyruğu bedavaya geliyor adama. İşte ama bunu insanlara anlatmak zor. Yani kiloda yetmiş lira altmış lira fark var. Ya bu hayvanın kilo kuyruğu kaç kilo gelecek? sekiz kilo gelir yani. seksen kiloluk bir hayvanda sekiz kilo kuyruk var. E seksen kilodan vursan beş milyar sırf kuyruksuz hali toptan yapıyor yani. <coughs> Yani daha uyguna geliyor. E bu hayvan da güzel. Maşallah maşallah, Allah esirgesin. Yeni gelen hayvanların hepsi burada. İçinde van beyazları vardı. Hepsini çıkarttık. Sade kangalları bıraktık. Van beyazlar bunlar biraz rahatsız ediyordu. Van beyazlarını da adaklık koyunların olduğu yere aldık. Zaten adaklık koyun da fazla kalmadı. Adaklıkları da diğer benim damızlıklarını oraya bıraktım. Van beyazlar da burada. Şöyle kibar olan hayvanları kendime ayırıyorum kurbana. İçmiyoruz tamam. İçmiyorsa elleme. Siyaha dere, siyah içerse siyah içsin. Onları da buraya koyduk. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.